Merhaba, ben Çağrı Hoca. Filmlerle İngilizce serimizin 3. dersinde was were konusunu işleyeceğiz.
How's your day? Fine. Good.
Was were olmak fiilinin geçmiş zaman haliydi. Olmak fiiline geniş zamanda dırdir, geçmiş zamanda dı di diyorduk. Bu cümlemizde how was your day? Gününüz nasıldı veya nasıl geçti diye çevirebiliriz. Gününüz nasıl diyecek olsaydık how is your day olacaktı. Tekillerde was, çoğullarda were kullanıyoruz. Bunu da hatırlatmış olayım.
What was that?
What was that? O da neydi? Who was that? O da kimdi?
That was the longest night of my life.
That was the longest'ı duymuşsunuzdur umarım. Devamında ne diyor tekrar dinleyelim.
That was the longest night of my life.
That was the longest night of my life. O hayatımın en uzun gecesiydi. Dersin başında bahsettiğim idi burada was olarak ortaya çıkmış. Henüz hiç were denk gelmedi sanırım. Çoğullu bir şey de denk gelir diye umuyorum.
Woohoo! We fell and it wasn't even my fault!
Çoğul gelmedi ama olumsuz geldi. We fell, düştük. Simple past tense bu da. And it wasn't even my fault. Benim hatam bile değildi. Çok güzel bir örnek oldu bu. Geniş zamanda da geçmiş zamanda da iki türlü cümlemiz vardı bizim. Biri fiil cümlesi, biri isim cümlesiydi. Fiil cümlelerinde to be, olmak fiilini kullanmıyorduk. Çünkü iki fiil yan yana oluyordu o zaman. İsim cümleleri dediğimiz şeyde bir hareket, bir eylem bulunmuyordu. Bu yüzden fiil cümlesi değildi zaten bunlar. Hata bir fiil değil, sonuna mek mak getiremiyoruz.
My father was wrong about one thing. Everything they told me wasn't a lie.
Wanted çok sevdiğim bir film. My father was wrong about one thing. Babam bir şey hakkında hatalıydı, yanlış düşünüyordu, yanılmıştı. Everything they told me wasn't a lie. Bana söyledikleri her şey yalan değildi. İki cümlemiz var burada. Biri olumlu, biri olumsuz. My father was wrong. Babam yanılmıştı. Everything, arayı çıkarıyorum. Wasn't a lie. Her şey yalan değildi. Hangi her şey yalan değildi? They told me. Bana söyledikleri her şey yalan değildi.
Where were you last night?
I told you I was sick.
Harika bir cümle denk geldi. Hem soru hem de bu sefer were denk geldi. Ve bu cümle where were you last night? Okullarda, ders kitaplarında veya sınavlarda was were konusu işlenirken çok kullanılan bir cümledir. Dün gece neredeydin?
What was your mission?
What was your mission? Göreviniz neydi? What is your mission? Göreviniz nedir olurdu. Your mission burada bizim öznemiz. Öznelerden it cansız bir şey olduğu için what was dedik. Were demedik. Dikkat edelim.
When I was young, I invented an invisible friend called Mr. Ravioli.
Geçmiş zaman anlatılırken kullanılan yapılardan biri de bu. İlk kısım when I was young diye başlıyor ama bu bir soru değil. Buradaki when iken anlamını veriyor. Zaten cümlenin sonunda bir soru işareti yok. Ben gençken veya ben küçükken I invented. İkinci kısım yine simple past'la devam ediyor. İcat ettim. An invisible friend, görünmez bir arkadaş. Called Mr. Ravioli, Bay Ravioli adında.
For once, the gossips were right.
For once the gossips were right. Az önce bahsettiğim mission için it dedik ve tekil aldık. Bu sefer gossip dedikodu demek ve yine cansız bir isim. Ama bu sefer sonuna s takısı getirilmiş ve çoğul yapılmış. Yani bunu özne olarak kullansaydık they olarak kullanacaktık. Bu nedenle were almış. The gossips were right. Dedikodular doğruymuş.
Ole was a very good toy maker, but was not a very good salesman.
Bir tarafı olumlu bir tarafı olumsuz başka bir cümle. Ole çok iyi bir oyuncak üreticisiydi ama çok iyi bir satıcı değildi. Son videomuz gelsin.
Perhaps I was mistaken.
No. You were not mistaken.
Perhaps I was mistaken. Belki de hatalıyımdır, yanılmışımdır. No, you weren't mistaken. Hayır, yanılmadın. Filmlerle İngilizce serisine güzel yorumlar geliyor. Sizin de hoşunuza gittiyse videonun altından beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.